Sen olaydın.
Ben zaten dönerciyim abi.
Zirvelerimi sikip attık lan oğlum herhalde. Orman işlerimde keso çevirdim terane. Şimdi hızla koştururum, destelerim yüksek. Yörüngeden çıkmıyor lan inan bu ne vale. Bu nasıl döner iş, kaptım şah damarından. Dağıttırdık inan fiş şeytan tam kulağından. Derim arkadaşa şş, ayık durmadan tamam. Hamzam paketlettirir Hollanda Rotterdam. Beni kıyaslama kendinle üzülürsün şahsen. Kesoda yoğun peşinden beri şanlı asker. Rasımcılık oynamadan 40 fırında gez gel. Bize her şey siyah beyaz, size hayat pastel. Ama beni bilen bilir, bilmeyenler tuz. Namlu sıcak ama bütün işlemeler buz. Yeni gören kaşmeler doğurur dokuz. Konu kaşarlıksa dayı biz orada yokuz. Çoluk çocuğa dokuz. Kes odayı nişangah hedefe fokus. Üç cinayet yaptıracağım olmadan 30. Önce seni sikeceğim ama domuz. Tipim ateş eder ama o da olmaz teslim. Telsizde yankılanır şahlanır soy ismim. Ben de bütün flowları mermilerden dizdim. Yaptım bütün bunları ben de Allah'ın izni. Sorgulananlar bilir bunu 5. katta. Bir gün Bafra'dayım, bir gün İstanbul'a yatta. Yani akıl sağlığım yerinde değil kanka. Ben de gangster rapçileri götürdüm hapsa. Zirvelerimi sikip attık lan oğlum herhalde. Orman işlerimde keso çevirdim terane. Şimdi hızla koştururum.